Selamünaleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı, çeyrek ünlünüz gene süper bir videoyla geldi. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeniz, videomuza yorum yapmanız, arkadaşlarınızla paylaşmanız çok önemli. Bunu biliyor, videomuza geçiyorum. 12.000 yıllık tarihin üstünü 50 yıllık beton barajla örttüler. Hasankeyf'i mahvettiler. Hasankeyf oldu bize beton keyif. Ya AKP'nin veya yöneticilerin, artık kim yönetiyorsa, bu kararı kim alıyorsa. <laughs> Yani abi ya turizm yeri ya. Turizm yeri ya. Sen oraya turist çeksene ya. Ya neyine senin baraj? Baraj yapacak başka bir yer yok mu? He? Yok mu başka bir yer? Yani niye bir ülke tarihini yerle bir eder de, tamam mı? Oraya beton döker, baraj yapmaya çalışır. Ya buraya sen turist çek. Turist çek buraya. Daha çok para kazan. Ülke kalkınsın. Yok, bu yok. Betonu dökelim, anasını, nikahını şey yapalım ya. Arkadaş ya. Vallahi billahi ya. Yani ne diyeyim, ne diyeyim. CHP'nin yönettiği Adana Büyükşehir Belediyesi'ne haciz geldi. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın makam odası haciz edildi. Evet arkadaşlar, bunu duyan AKP'liler sevinçten havalara uçtu. Oley! CHP'liler Adana'yı batırdı bitirdi. La oğlum sakin olun la. <laughs> Ya bu hacize sebep olan borç eski MHP'den kalma borç. MHP'li belediye başkanı parke taşı işi mi? Bir işten dolayı borcu ödemiyor. Ödemediğinden dolayı bu borç CHP'li Zeydan Karalar'a kalıyor. Zeydan Bey gelir gelmez bir protokol imzalıyor. 6 ayda 6 milyon 450 bin lira mı? Öyle bir para ödüyor. Nasıl bir taşsa artık. Bu nasıl bir para arkadaş? Ödüyor, ödediği halde gene böyle bir haciz işlemi uygulanıyor. Zeydan Karalar ne diyor? Mübarek insan, Adana'nın sokakları benim makam odamdır diyor. Benim diyor makam odasına ihtiyacım yok diyor. Onun için ben her yerde hizmete varım diyor. <laughs> Lan arkadaş burada bile CHP oy kazanıyor. <laughs> Ya arkadaş ya. Artık nasıl bir taktikse.
Adamın birisi vali olmuş, altın varraklı Osmanlı motifli odada <laughs> gününü gün ediyor. AKP'li belediyeler borç batağında, onlara haciz işlemi uygulanmıyor ama CHP'li belediyeye haciz işlemi uygulanıyor. Bir de parayı ödediği halde. Bu neyi gösteriyor? Önümüzde erken bir seçim var. Erken seçime gitmeden önce, halkın önüne sandığı koymadan önce halka CHP'li belediyelerin ne kadar kötü yönettiğini göstermek gerekiyor. Halkı korkutmak gerekiyor. Halk korkuyor, önüne sandık koyulduğunda tekrardan AKP'ye, reisimize oy veriyor. Düşündürücü. Bakıyorum buraya kadar izledin ama videomu beğenmeyi unuttun. He? Öyle olur mu? Orada bak, adam oraya o tuşu boşuna koymamış. Beğen diye o like'a bas da parmağın gitsin. Bir de kanala abone olursan ölmüşlerin hayrına diyor. Videomuza geçiyorum. Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız Ayasofya'yı aylardır cami yapmaya çalışıyordu. Dış güçler, dış minnaklar, emperyalist ajanlar buna müsaade etmiyor, reisimizi baskı altına almaya çalışıyordu. İngiltere'sinden Almanya'sına, Amerika'sından Fransa'sına, Rusya'sından Çin'ine, ola Papua Yeni Gineliler bile sokağa çıkıyor, reis ne olur Ayasofya'yı cami yapma diye eylem yapıyordu. Reisimiz, liderimiz göklerden gelen bir karar vardı diyordu. Dış güçler, dış minnaklar biliyorlardı ki reisimiz Ayasofya'yı cami yaptığı anda Fatih Sultan Mehmet'in bedduası Türkiye'nin üzerinden kalkacak. Türkiye, reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımızla şaha kalkacaktı ve buna müsaade etmiyorlardı. Reisimiz dışarıda dış düşmanlarla mücadele ederken içerideki düşmanları Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Selahattin Demirtaş, Temel Karamollaoğlu dörtlüsü reisimize nanik yapıyor. Ayasofya'yı ibadete açamazsın, pışık diyordu. Reisimiz pışık ha diyordu. Hepinizi pışıklayacağım. Son pışıklayan iyi pışıklar diyordu. Aylar yılları, yıllar yılcıkları geçiriyor. Temmuz ayında Havalar çok sıcak. Potçigimiz pantolonumuza yapışıyordu. Biz bu sıcaklık neyin habercisi aman ya Rabbi diyorduk. Ve bir sabah uyanıyor, Twitter'da Ayasofya'nın Danıştay tarafından cami yapıldığını öğreniyorduk. Allah Allah diyorduk. Bu nasıl oldu diyorduk. Oysa ki reisimiz, liderimiz, her şeyimiz teheccüd namazına kalkıyor. Namazını kılıyor. Rabbine duasını ederken o arada mübarek gözleri uykuya dalıyor. Güzellik uykusunda reisimizin rüyasına ah sakallı dede geliyor. Ey Erdoğan da ne ey lan? Aksakal maksakal hayırdır, sen kimsin reisimize ey diyorsun, adamı çıldırtma. Neyse Erdoğan Bey diyor. Erdoğan buyur aksakallı dedem diyor. Sen diyor Ayasofya'yı diyor camı mı yapacaksın diyor. Reisimiz biraz mahcup. Evet diyor, yapmak istiyorum. Peki neden olmuyor diyor. Reisimiz vallahi Kemal Kılıçdaroğlu <laughs> yüzünden diyor. Aksakallı dede onu bana bırak diyor. Sen yarın ilk iş Danıştay'ı ara. De ki bak o suruzu kordügüm ederim ha. Danıştay'ı camı yapacaksınız de diyor. Reisimiz uykusundan kan ter içinde uyanıyor. Telefonu arıyor. Danıştay'ı arıyor. Telefona sekreteri kız çıkıyor. Siz kimsiniz diyor. Ben diyor reis diyor. Ben reis meis tanımam diyor. Ben sekreterim diyor. Seni diyor işinden atarım, atmayla da kalmam. Bak FETÖ'cüler sürüm sürüm sürüm. O ülkemizin reisi diyor. Pardon diyor. Hemen sorumluya bağlıyor. Danıştay üyeleri anında Ayasofya'yı cami yapıyor. <laughs> Ulan arkadaş bu. O 3.50. İyi, bu kadar yalan yeter. Buraya kadar videomuzu izlediysen şu alttaki like tuşuna bas, videomuzu beğen de bir hayrın olsun. Gelelim gerçeklere. Arkadaşlar, Ayasofya cami olur mu? Olur. Kağıt üzerinde her türlü cami olur. Sonuçta Ayasofya'nın yanındaki müzeyi silersin, cami yazarsın. Ya bunun dışında Ayasofya nasıl cami olur? Anlatalım. Anlaşırsın. Sadece cuma günleri 2 saat Müslümanlar girer, ibadetini yapar çıkar. Ya burayı işleten bir firma var. Ve bu firma galiba yabancı bir firma. Giriş ücreti olarak kelle başı 100 lira alıyor. Şimdi bu firma sen burayı cami yaptığında ve turnikeleri kaldırdığında, giriş bedava olduğunda ister istemez diyecek kardeş, Biz seninle protokol imzaladık. Bir anlaşma yaptık. Sen anlaşmaya uymuyorsun. Sadık kalmıyorsun. Ben burayın faiziyle beraber zararımı istiyorum dese ne olacak? Reisimiz faiziyle beraber o firmanın zararını karşılamak zorunda. Peki reisimiz bu parayı nereden bulacak? Tabii ki milletinden bulacak. Vergileri artıracak. Milletimiz faiziyle orayı işleten firmanın zararını gidermek zorunda kalacak. Bir ikinci konu. Diyelim ki bu firma kabul etmedi. Ben kardeşim buraya paralı girilmesini istiyorum dedi. Peki Müslümanlar buraya 100 lira verip girip namaz kılar mı? Kılmaz. Ulan Müslümanlarda para mı kalmış? <laughs> Bugün adamlar gitmişler Ayasofya'nın önünde akşam namazı kılıyorlar. İçeri girecek paraları yok. Dışarıda ulan cami olmuş ya işte, girin kılın. Niye kılmıyorsunuz? Paramız yok. <laughs> Paramız yok. Ya işte. Şimdi ülkede, dünyada gündem oldu arkadaşlar. Ayasofya'nın cami olması Amerikanya'da, Rusya'da falan bayağı bir tartışma yaratmış ha. Yani Rusyalılar demişler ki bize demişler Erdoğan demişler teminat verdi. Gerek Rusya'dan gidecek Hristiyanlar gerek de dünyadan gidecek Hristiyanlar Ayasofya'ya rahat bir şekilde girecek dedi. Yani bu ne demek oluyor? <laughs> Ayasofya gene müze olarak kalacak ama biz onu kağıt üzerinde cami yaptık demek oluyor arkadaşlar. Yani bunun başka bir anlamı yok yani. Bizim troller Twitter'dan yardırıyor. Bu bizim bu ülkenin bağımsız olduğunun göstergesidir. Ya kardeş 20 yıldır bu ülkeyi Haçlılar mı yönetiyor? He? Ayasofya'yı cami yaptık da ülkeyi Haçlıların elinden aldık. Senin dış borçtan haberin var mı? Hı? Senin bu ülkenin dış borcundan haberin var mı? 500 milyar, 600 milyar mı, milyon mu bilmem kaç para doları geçti. Sen bu borcu ödemeden nereye bağımsız oluyorsun? Bir de Ayasofya'yı cami yapınca bağımsız nasıl olmuş oluyor? Ya akıl, mantık işi değil abi ya. Twitter'ı açıyorum, manyak dolu ortalık. <laughs> Vallahi billahi ya. Yani sen önce bir dış borcunu öde. Ya bu reisimizi iktidarda tutabilmek için Amerika'nın, İngiltere'nin, İsrail'in, Rusya'nın yani Türkiye'nin borç aldığı bütün ülkelerin beraber anlaşıp hani almış oldukları bir karar. Bunu anlaman zor değil yani. Çünkü reisimizin yani AKP'nin dünyadan, dünyadaki ülkelerden almış olduğu o borç parayı geri ödemesi gerekiyor. Bu parayı geri ödeyebilmesi için de bu iktidarda kalması gerekiyor. Bu iktidarda kalabilmesi için de bu bir en önemli bir şeydi, kozdu Ayasofya. Bunu kullandı. Ne olur yarın öbürsü gün tutarsa Bakar anketlere reisimiz, der ki o tuttu, tamam çok iyi gidiyor, süper iş. Devam Ayasofya Cami olarak. Yok eğer tutmazsa bu kararı kim aldı? Danıştay üyeleri. Hepsi FETÖ'cü. Ne olur işte bugün FETÖ'cü dediğimiz, terörist dediğimiz o insanların geçmişte Ayasofya ile ilgili atmış olduğu tweetler gündeme gelir bir anda. Bu FETÖ'nün bir kararıydı. Danıştay üyeleri de FETÖ'cü diyoruz. Hop hepsini birden FETÖ'den hapse atıyoruz. Eylül, Ekim aylarında ekonomistler diyor ki ülkede diyor döviz sıkıntısı yaşanacak diyor. Yani Angelina Merkel'le Trump yükselecek diyor. Anladığımız kadarıyla. Ve o krizi aşabilmek için veya o krize bahane olsun diye reisimizin böyle bir karar aldığı söyleniyor. Ben inanmıyorum. Reisimiz bu kadar ucuz işlerle uğraşmaz. O bir dünya lideri. Yarın öbürsü gün olur da Eylül-Ekim ayında böyle bir kriz yaşanırsa reisimiz çıkar der ki arkadaşlar <laughs> görüyorsunuz biz Ayasofya'yı cami yaptık diye adamlar geldi <laughs> ekonomimizi baltaladı. Resmen döviz sıkıntısı yaşatıyorlar ülke batsın diye. Sırf Ayasofya'yı cami yaptık, Fatih'in emanetine sahip çıktık diye. Millet alkışlar, reis arkandayız der, reis sandığı koyar, millet oyu verir, reis koyu verir. <laughs> Ola 9,5 dakika konuştum ha. Ulan benim de çenem düştü kardeş ya. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola. Buraya kadar bizi izleyen arkadaşlar Ayasofya konusunu uzattığımızı biliyorum. Belki başınızı şişirdim. Ancak Ayasofya'nın 3 dakikası mizahi bir geçiş. Konuya geçmeden önce alıştırma. Diğer 6 dakikası gerçekler. Bu gerçekleri duymak isteyen veya etrafındaki insanlara duyurmak isteyen takipçilerimiz var. Bunlar için böyle bir anlatım yapmayı tercih ettim. Başınızı şişirdiysem hakkınızı helal edin. Yapacak bir şey yok. Bu da böyle oldu. Bir önemli konu şu. Videolarımızı beğenmiyorsunuz. Bu beni üzüyor. Bu beğeniler ne kadar artarsa bizim video çekme şevkimiz o kadar artıyor. Yani siz şayet bizim kanalımızdaki videoları beğeniyorsanız, bizi izlemekten zevk alıyorsanız o videonun altında en solda beğeni tuşu var. Adamlar onu oraya boşuna koymamış. Beğenin ki YouTube videolarımızı ha bunun videoları izleniyor, insanlar beğeniyor desin, daha fazla kitlelere ulaştırsın. Ama siz videoları beğenmezseniz YouTube ha bu videolar beğenilmiyor diyor. Sayfa veya videolar yerinde sayıyor. Bir önceki iki videomun beğenisi çok düşük. En az nereden baksanız 5000 6000 beğeniye ulaşmamız lazım bizim. Buraya koydum. Buradan o iki videomuzu da <laughs> girip beğenirseniz çok iyi olur diyorum. Allah'a emanet olun.